Haydi. Burada bir kitap var, ben okuyorum. Merhaba, ben Korkut Dede. 3 engeliniz var. Şu anda o engelleri geçip hapishane odasında beni bulabilirsiniz. Unutmayın, birinci engeliniz örümcek, ikinci engeliniz zombi, üçüncü engeliniz iskelet. İskelet odasındaki hapishane odasını bulun ve beni kurtarın. Artık zulüm görmekten öleceğim. Gidelim mi?
Koy da gidelim yerine.
Aynen. Demek ki çok zulüm görüyormuş. Hemen onu kurtarmalıyız. Gel. Hemen onu kurtaralım. Birinci engel, ikinci engel ve üçüncü engel. Girelim mi?
Girelim. Hadi.
Hey, burada az, az örümcek var.
Ya.
Sence? Belki de bunu bizi denemek için yapmıştır.
Olabilir.
Diğer odalarda bir sürü vardır bence. Hadi gel.
Hadi ikinci engele gidelim.
Tamam.
Çabuk, burada bir sürü var.
Tamam. İkinci engel değil mi?
Evet, zombiler.
Hadi 1, 2, 3. Al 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 al. Öleceğiz. Öleceğiz. Dur, daha birinciyi öldüremedik. Dur. Dur. Bence kapıyı açalım, onlar gelsin. Heh.
Öleceğim, öleceğim.
Ben yardım ediyorum. Havuç bile düştü. Bekle. Dur, şimdi değil. Şimdi. Çok zor.
Dört canım kaldı.
Benim de. Çok.
Yolun devamında tek başına kalacaksın galiba.
Sen ölürsen ben ne yaparım?
Ben nereden bileyim? Bir sürü var burada. Bir canım kaldı benim.
Gel sana yemek vereyim. Al.
Çabuk. Bu ne ya?
Al.
Aç. Aç kapıyı, içeri gir. Kaç canın var?
Benim az var. Böyle yapalım. En iyisi. Bana vurma. Sen bak, ben açayım, sen ok at, tamam mı?
Aç.
1, 2, 3. Aa, sekti.
Oğlum kapama lan, aç.
Ben hep böyle basayım. Dur bir dakika, ben hep böyle basacağım. 1, 2, 3.
Oha, zincir setli zombi.
Öldür. Ölmüyorlar ama hadi. Bekle.
İçeri girelim ya, saldır.
Ama bir dakika, bir sürü var orada. Öldüremeyiz biz.
Benim bir canım var.
Bende 8 tane zombi eti var. Bir de patates var. Patatesi vereyim mi sana? Patatesi vereyim mi sana?
Ver.
Al. Al, 4 tanesi senin olsun.
Bir tane zaten.
Al.
Evet.
Ben de yiyeyim de benim de canım dolsun.
Ye.
Zehirlendim.
Bir şey olmaz, ye. Ye. Açlığım da olsun yeter. Benim canım doluyor şimdi.
Benim de doluyor. Ama biraz bekleyelim, canımız dolsun. Biz bunları öldüremeyeceğiz, ben sana söyleyeyim.
Daha üçüncü engel var.
Evet, daha 3. engelde, baksana şuraya. İçerideki iskeletonlara.
İskeletleri öldürürüz belki de zombiler.
Biraz zor.
Niye bu kadar çok koymuş ki? Ben içeri giriyorum. Öldürsem de tek başına devam et.
Bir dakika, bir dakika, kaç canım var?
Benim 3 canım var.
Dur bekle, sana yemek vereceğim.
Var zaten bende yemek.
Bak ben kapıyı yine açayım, sen vur.
Sen kapıyı aç, ben içeri gireceğim.
Tamam. Öleceksin, hayır.
Ölmeyeceğim, daha canım 3.
Ha öyle vur, evet. Öyle daha çabuk ölüyorlar. Tamam, artık içeri girelim.
Gir içeri, benim 2 canım var.
Tamam, bakayım içeride kalmadı. Aç, ben içeri gireceğim. 3 tane var. Ben girdim.
Öldür.
2 tane kalmış zaten. Öldürdüm. Hiçbir şey kalmadı bu odada.
Kaç canım? Şimdi son engel.
Evet ama biraz bekle. Oyunu şimdilik bilerek 2 dakika durdurdum. Şimdi hemen devam edelim hadi. Hadi. Basayım mı? Ama şey yapalım, bunlar ok atar bize. Biz de sen, ben açayım, sen vur, tamam mı? Dur bekle bekle. Kenarı sen öbür tarafa git, öbür tarafa, şu tarafa git. Bak ha, oradan vur sen.
Tamam.
Anneni öleceğiz.
Ölmeyeceğiz. İskeletleri öldüremez, içeri gireceğim. Aç kapıyı.
Oğlum demir eti var.
Sen kapıyı aç. Giremiyorum ki iskeletlerden. Öldüreceğim bunları. Aç.
Ben de girdim içeriye. Hey, hemen öldü bunlar. Uuu, içerideki oklara bak. Hepsini sen al. Alınmıyor.
Ben ne olacak gibi geliyor.
Aa, burada bir hapishane var.
Korkut Dede'nin bahsettiği hapishane.
Hadi girelim.
Dikkat et, içeride bir şey olabilir.
Evet. Dur bekle.
Buradayım çocuklarım, yardım edin.
Neredesin? Aa! Yanıma gel.
Kazmayla kırdım.
Gel gel.
Çocuklarım, sizi çok özlemiştim.
Dışarı çık hadi. Özlemimizi giderelim seninle.
Su bastı burayı.
Hemen çık çabuk. Çıkın. Korkut Dede. Neredesin? Korkut Dede, seni çok özledik.
Ben de siz çocuklarım.
Korkut Dede, seni kazanmak için ne kadar yollardan geçtik biliyor musun?
Biliyorum.
Bayağı bir... Bütün mektupları sen mi yazmıştın gerçekten?
Evet, yıllar önce bugünü beklemek için bugünün gelmesini bekliyorum. Tam 30 yıldır.
İşte kahraman dedikleri böyle olsa gerek.
Ben kapadım.
Hadi bir yukarı çıkalım da eve gidelim.
Evet, eve gidelim.
Korkut Dede, ben seni çok özledim. Hemen eve gel.
Korkut Dede ölecek şimdi. Ben seni koruyorum Korkut Dede, sen kaç.
Korkut Dede eve gel. Korkut Dede nasılsın? İyi misin?
İyiyim çocuklarım, siz?
Biz de çok iyiyiz. Ama canımız çok azaldı. Kendimize yemek...
Buyurun çocuklarım, sizin için oh hapishanede yarattım bunları sihirli güçlerimle.
Helal be Korkut Dede, çok iyisin. Çok sağ ol.
Size yaptığım iksirlerden vereyim.
Ver bana.
Buyurun.
Oo, 61 tane.
Hepsini ben aldım.
Çok olmasa da size yeter umarım.
Bana da biraz verir misin Yunus? Sağ ol.
Al.
Görünmezlik iksiri. Çok güzel. Demek ki kendini
Yemeğinizi gözükmek istediğiniz zaman sütünüzü içebilirsiniz. Sütünüzü koydum.
Korkut Dede al. Zincir bot. Zombiden kaç.
demek ki kendini görünmezlik şeyiyle koyuyordun.
O aldı.
Görünmezlik iksiriyle. Değil mi?
Evet.
Al, bu zincir botu da buldum. Al, bu itemlar senin olsun. Bana fazla gereği kalmadı zaten.
Al o itemler de senin olsun. Al kazman da senin olsun. Tamam.
Çocuklarım hiç gerek yok. Ben ateş gücümle hepsini yakabilirim.
Peki. Hadi görüşürüz o zaman Korkut Dede.
Bunun da beli altı yok.
Hadi uyuyalım o zaman. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.